Merhaba, güneş enerjisi sistemlerinde inverter konusu sistemin kalbidir. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Panellerden gelen doğru akımı evlerde kullanabileceğimiz alternatif akıma dönüştüren cihazlardır. Direkt olarak panellerimizi evlerimizdeki elektrikli ev aletlerini çalıştırmak için kullanamıyoruz maalesef. Bunun için bu cihazlar hayati öneme sahip. Peki bu cihazlar hangi çeşitlerden oluşuyor? Birazcık bunlardan bahsedelim. Öncelikle şebeke bağlantılı dediğimiz on-grid olarak adlandırılan inverterlerimiz vardır. Bu inverterler aküye ihtiyaç duymadan çalışırlar. Altını çizerek söylüyorum. Piyasadaki algının aksine akü kullanmak zorunluluğu bu cihazlarda yoktur. Çalışma mantığı olarak var olan enerji ihtiyacını öncelikle güneş panellerinden bu cihazla beraber sağlarız. Eğer ihtiyacımız çok fazlaysa ve güneşten yeteri kadar elektrik alamıyorsak bu durumda şehir şebekesinden ihtiyaç duyduğumuz fazla enerjiyi alabiliriz. Şöyle rakamsal olarak örnek vermek isterim size. Evimizin içerisinde 3 kW'lık bir enerji tüketimimiz var diyelim. Güneş panellerinden sadece 2 kW o an gelmekte. Bu durumda ihtiyacımız olan 1 kW'ı şehir şebekesinden almaktayız. On-grid dediğimiz inverter şekli şehir şebekesiyle direkt entegrasyonlu olarak çalışmakta. Ne üreteceğini, hangi voltajı, hangi frekansı üreteceğini şehir şebekesinden tabiri caizse kopya çekmekte. Bu mantıkta çalışan bir ürün. O yüzden dağ başında kurduğumuz akülü sistemler gibi acaba bu cihazı da çalıştırır mı ya da 3 tane klimamı çalıştırır mı, işte 5 tane UFO'yu aynı anda çalıştırır mı sorularının cevabının hepsi evettir. Hepsini çalıştırır. Çünkü yetmediği yerde şehir şebekesinden gerekli diğer enerjiyi, arta kalan enerjiyi alma şansınız olacaktır. Bu noktada da ilk yatırım maliyeti açısından akülü sistemlere nazaran daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü akü yok. Bu aynı zamanda bize elektriğin fazlasıyla yapılabilecek birkaç opsiyonu da beraberinde getirebiliyor. Ne demek bu? Şöyle örnekler vermek istiyorum. Güneşten elde ettiğimiz enerji eğer o an itibariyle evimizde tüketeç herhangi bir şey yoksa o fazlalık enerjiyi depolayıp akşam kullanabiliriz. Yani aküleri bu sisteme entegre edebiliriz. Ama altını çizerek tekrar söylüyorum. Aküler bu sistem için zorunlu malzemeler değil. Aküsüz de bu inverterler çalışır.
Aküleri entegre edip gece de sistemi çalıştırma şansımız var. Bu bir opsiyon. İkinci opsiyon olarak enerjimizin fazlasını, yani evde kullanılacak ekipmanlar, örnek veriyorum. Siz evden çıktınız, evde sadece buzdolabınız çalışıyor. Çok cüzi bir elektrik tüketimi var ama öğlen saatleri güneş tepede ve solar sisteminiz 3 kW elektrik üretiyor. Buzdolabınız belki 100 watt tüketiyor. Geri kalan 2.9 kW şehir şebekesine satabilirsiniz ve bunu maddi bir gelire dönüştürebilirsiniz. Bununla alakalı şu an ülkemizde yönetmelikler, kanunlar belli. 10 kW'a kadar çatı ve cephe uygulaması olarak geçer. İnternetten bakabilirsiniz ve tüm Türkiye'de evinizin çatısına bunu kurma şansınız var. Bu da evdeki ihtiyacınızı öncelikle güneş enerjisinden karşılamanızı sağlar. Eğer fazla bir üretiminiz varsa güneşten, onu da şehir şebekesine satıp para kazanmanıza olanak sağlar. Bu da ikinci opsiyonumuzdu. Veya farklı bir opsiyon olarak yine bu sistemde, yani on-grid dediğimiz sistemde şunu da yapabilirsiniz. Ben elektriğimin fazlasını satmak istemiyorum. Ben elektriğimin fazlasını depolamak istemiyorum diyebilirsiniz. Bu noktada elektriğin fazlasıyla su ısıtıp doğalgaz masraflarınızı da minimize edebilirsiniz. Bu da ayrı bir opsiyondur. Tabii ki farklı ekipmanlara da bu durumda ihtiyacınız olacak ama bunu yapma şansınız var. Yani özetle şebeke bağlantılı inverterler oldukça önemli cihazlar ve çokça tercih edilen cihazlar. Bilinenin aksine şebeke bağlantılı sistemler Türkiye'de çokça satıldı. Hep söylediğimiz örnek, şu an Türkiye'de kurulan 5.1, 5.2 gigawatt santrallerde kullanılan inverterler şebeke bağlantılı inverterler. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. İlerleyen dönemlerde depolama sistemleri hayatımıza giriş yapacak ama bu depolama sistemleri o dağın başına kurduğumuz jel akü ve basit bir inverterden oluşan sistemler olmayacak. İzleme yöntemleri, izleme sistemlerinin var olduğu, işte dışarıdan komut alıp inverterin çalışma şeklini değiştirebilecek uzun soluklu geleceğe yönelik inverterler, on-grid inverterler diyebiliriz ve hatta onun bir sonraki nesli hibrit inverterler diyebiliriz. Piyasada satılan ve hazır paketler halinde olan sistemler maalesef bence o günü kurtarmalık ürünler ve Tabii ki şartlar gereği kullanımı çok uygun. Örnek verecek olursam dağın başındasınız, çok cüzi fiyatlı bir sistem elde etmek istiyorsunuz. 220 volt elektrik elde etmek istiyorsunuz. Bu noktada o tarz paket sistemlerin kullanılması tabii ki mümkün ama çok güzel bir hesaplamayla beraber bunu yapmak gerekir. Onun haricinde ülkemizin ve sizin aslında enerji ihtiyacınızı karşılamak üzerine bir kurgudan bahsedecek olursak şebeke bağlantılı bir sistem size aslında çok daha yakın olan bir sistem. Bunun üzerine çok uzun süre konuşabileceğimiz bir yapı ama şu an en basit anlamıyla şebeke bağlantılı sistemlerden size bahsetmek istedim. Şebeke bağlantılı sistemin özelliği noktasında da temel ve can alıcı bir özelliği var. Ondan bahsetmek istiyorum. Şebeke bağlantılı yapı şehir şebekesinden ne üreteceğini kopya çektiği için şehir şebekesi kesildiğinde bu cihazlarımız da devre dışı kalıyor. Bu bütün şebeke bağlantılı inverter üreticilerinin yapması zorunlu olduğu bir çalışma şekli. Bunun farklı nedenleri var. Bu apayrı bir konu ve uzun uzadıya anlatılabilecek bir konu. Ama şunu kesinlikle bilmenizde fayda var. Şebeke bağlantılı bir sisteminiz varsa ve şehir şebekesi kesilirse bu sistemde o süre boyunca devre dışı kalacaktır.